Yeni bir WORLDEF'ten herkese merhaba. Birinci WORLDEF bizim için çıraklık eseriydi. O dönem yeni kurulmuştuk. İkinci WORLDEF bizim için kalfalık diyebiliriz. Şimdi ise ustalık eseri oldu. Yaklaşık 25 kişiyle binlerce insanı ağırladık. Kurduğumuz servisler karşılık almış. Türkiye'ye önemli bir e-ticaret, depolama, lojistik ağı alternatifi olduğumuz için inanılmaz mutluyum. İnşallah gelecek sene aynı dönemde yeni WORLDEF'te de dünyanın birçok ülkesine açılmış, global olmuş, aldığı yatırım miktarıyla Türkiye'de unicorn olmaya aday bir navlungo göreceksiniz, bir Parkpalet göreceksiniz. Yeni bir senede de inşallah buluşacağız.
Bugün WORLDEF E-İhracat ve E-Ticaret Fuarı'ndaki standımızdayız. Standımız devamlı kalabalık, hiç durmadan burada farklı farklı müşterilerimizle konuşuyoruz. Burada onların en çok ilgisini çeken hizmetlerimiz bir kere şu anda Türkiye'de ve Türkiye dışında da Amerika, İngiltere, Almanya, Romanya, Hollanda, Polonya ve Dubai'de sunduğumuz depolama hizmetlerimiz. Depolama hizmetlerimiz tarafında e-ihracatçılarımız için yoğun bir şekilde Amazon ara depo hizmeti sunuyoruz. Bu ne demek oluyor? Amazon'dan FBA hizmeti alan müşterilerimiz, satıcılarımız, firmalarımız ürünlerini ister kendileri ister bizim Amazon deniz yolumuzla Amerika depomuza gönderip oradan da biz Amazon depolarına teslimatını yapıyoruz. Zaten Navlungo'yu esas büyüten B2C gönderilerimiz de zaten işin önemli bir parçası. Öyle olunca da aslında e-ticaret lojistiğinin tüm modlarını, tüm boyutlarını farklı farklı ölçeklerde, farklı piyasalarda, farklı pazar yerlerinde hepsini gerçekleştirebiliyoruz. Uçtan uca sunduğumuz bir lojistik hizmetimiz var. Bizimle isterseniz tüm süreçlerde çalışabilirsiniz ya da isterseniz sadece ara depo süreçlerinde ya da B2C gönderilerinizde farklı boyutlarda çalışabilirsiniz. Müşteri kitlemizin içerisinde bizde çok fazla çalışan arbitraj müşterilerimiz var Amerika'da. Onlar biliyorsunuz farklı pazar yerlerinden ürünler alıp bunları gene farklı pazar yerlerinde satan satıcılarımız. Onlara sadece lojistik hizmeti değil, bunun ötesinde aynı zamanda arbitraj listeleri de yayınlıyoruz. İşin yavaşça işlerini büyütmelerine o alanda da yardımcı oluyoruz. Açıkçası siz yeter ki e-ticarete, e-ihracata başlayın, işlerinizi büyütmeye devam edin. Biz Parkpalet ve Navlungo olarak tüm lojistik süreçlerinizi uçtan uca çözüyoruz. Bütün bu süreçleri dijital olarak takip etmemiz ve sizin panellerimiz üzerinden süreçleri yönetebilmeniz. Tüm pazar yerlerine, e-ticaret altyapılarına, Amazon, Etsy, eBay, Wish, bunların hepsine, bunun yanında da Shopify, WooCommerce, eKas tüm altyapılarla entegre çalışıyoruz.
O sayede siz sadece mağazalarınızı, e-ticaret sitenizi bağlayıp bizle gönderilerinizi yapmaya kolayca başlayabilirsiniz.
Navlungo ve Park Palet olarak e-ticaret fuarının ikinci günündeyiz. Park Palet olarak depolama ve fulfillment çözümleri üretiyoruz. İster Türkiye'de, ister dünyanın 5 ülkesinde, Almanya, İngiltere, Fransa, Dubai. Buralarda ara depo ve fulfillment çözümleri üreterek müşterilerimize en ekonomik gönderi çözümleri üretiyoruz. Park Palet'le birlikte müşterilerimiz aslında Türkiye'den gönderdikleri ürünleri teker teker göndermek yerine toplu bir şekilde gönderilerini daha ucuza getirerek ilgili ülkelerde depolarda tutuyorlar ve bu sayede daha verimli bir lojistik otomasyonu sağlamış oluyorlar. Navlungo olarak da yeni başlayan e-ticaret girişimcilerine B2C gönderileri için teker teker gönderilerini organize edip işletmelerini büyütmesini, işletmeleri büyüdükten sonra Park Palet hizmetleriyle beraber daha büyük e-ticaret faaliyetlerini yönetmesini sağlıyoruz.
Navlungo şirketinde yüklemelerine ne şekilde yapacağını müşterilerimize satış temsilcileri aslında yönlendiriyor. Yani gönderinizin ölçülerine ve büyüklüğüne göre satış temsilcileri bu detayları sizden alıyor ve gideceği ülkeye göre havayolu, deniz yolu ve karayolu hangisi avantajlı olacaksa buna göre spot teklif çalışması sağlayabiliyor.
Navlungo ülkemizde dijital lojistiğin merkezi haline geldi. Benzersiz teknolojimizle müşterilerimize yurt dışı kargo gönderimi, hava, kara, deniz taşıma hizmetleri ve en önemlisi katma değerli hizmet yaratan yurt içi ve yurt dışı fulfillment depolama hizmetleri sunuyoruz. Pazar yeri entegrasyonlarımız sayesinde müşterilerimiz hem gönderileri kısa sürede hazırlıyor hem de avantajlı fiyatlarımızla yurt dışı gönderim süreçlerine destek sağlıyoruz. Mevcut müşterilerimizin hacimlerinin günden güne arttığını gözlemlerken yurt dışına gönderi yapmak isteyen müşterilerin de sayısı her geçen gün artıyor. Tam o noktada bu anlamda biz de Navlungo olarak bütün hizmet almak isteyen müşterilerimizin yanında yer alıyoruz.
Merhabalar, ben Metehan. 2 yıldır Navlungo müşterisiyim. Etsy'de 2 tane mağazam var. El yapımı ürünler ve ahşap oyuncak satıyorum. Etsy kargolarım için Navlungo'nun Etsy entegrasyonunu kullanıyorum. Bir ay önce Shopify mağazamı da açtım. Shopify kargolarım için Navlungo'nun Shopify entegrasyonunu kullanıyorum. Bugün de Navlungo ve Park Palet'in bu fuara geleceğini öğrendim. Navlungo'dan çok memnun olduğum için Park Palet'in de ara depo seçeneklerini öğrenmek için bugün buradayım. Bugün burada muazzam bir ekip var ve gelen müşterilere karşı başta ben olmak üzere çok içten bir şekilde davranıyorlar. Ben Navlungo'dan çok memnunum. Park Palet'in de en kısa zamanda ara depo seçeneklerini öğrenip kullanmaya başlayacağım.